Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir kanatlı pazarı videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün 4 Temmuz 2021 Pazar. Artık sokağa çıkma yasaklarının kalkmasıyla birlikte Isparta'daki asıl tavuk pazarı ya da kanatlı diyelim, tavuk demeyelim. Sadece tavuk yok çünkü. Kanatlı hayvan pazarı aktif hale geldi. Normalde getirmeyecektim. 4 ördek, 6 tane kaz var. Kazlar da Linda kaz arkadaşlar. Linda yumurtası almıştım. 5 liradan satıyorlardı. Ya dedim nasıl olsa makine çalışıyor. Makineye şeye çıkıma param veriyoruz. Yerde vardı. Benimkiler sezonu kapattılar. Zaten en son koyduğum 7 yumurta dölsüz çıkmıştı. 7'si de 7'si de. Öyle olunca bıraktık. İlk şeydeki döl kontrolünde kaçtı ya? 28 yumurtadan 29'lu bir tanesi çatlak çıktı. 28'de 21 döllü çıkınca en son kalan. İyi dedim. Yani bunu sonuçta elinde 25'e bile versem para kazanıyoruz dedik. Kaç yıl çıkım aldık? 21, 10, 16. Evet, 16 tane civciv aldık. 25, 30. Şimdi 35 diyorum. İnsanlar çünkü ne kadar düşük söylerse daha da düşürmeye çalışıyor. Yüksek söyleyeceksin daha iyi gidiyor. Yani yüksek söyleyeceksin, onlar biraz düşürme. Ördekler mesela eskiden 7,5 falan diyordum. Şimdi 10 diyorum. Hatta bu işi yapan birisi var abi. Ya 15 de diyor, buna da 40 de diyor. Zaten alacak adam şu fiyat olmaz mıdır? O zaman iyi olursun diyor. Biz de tabii bu işi bilmiyoruz. Yani böyle ticaret yapamadığımız için azıcık değil. Neyse, bizim şeyimiz o. Olması gereken. Neyse, ördekler böyle. Şimdi çok arkadaş soruyor. Ispartalılar veya şey bilenler. Bu pazar nerede diye. Şimdi arkadaşlar şurası tren istasyonu. Tren istasyonunun dibi. Bizim Karaağaç pazarı, Karış pazarı, pazar günü kurulan pazarın başlangıç yeri. Şuradan itibaren de zaten meyve sebze pazarları devam ediyor. Hemen şu tren istasyonundan geldiğiniz zaman şu yol, üst tarafı yolun. Hemen ilk sağ, sağ mı sol? İlk sola döndüğünüzde hemen tekrar sol sizi bu pazara getirecek. Şurası tren yolu zaten. Şuradan alttan mı gidiyor? Evet, pazar böyle. Ben de geç geldim. Yani çok şey yapmadım. Gelip gelmem arasında kararsızdım. Ama video çekeceğim diye. Çünkü videolar kanatlı videolar çok izleniyor. Şöyle bir bakalım, pazarı bir dolaşalım inşallah. Bir görelim. Evet, şuradan pazardan başlayalım. Denizli horozlarımız var.
İran tavukları var. Nedir abi bunların fiyatı? Deniz Ha?
120 lira. 120 lira.
120 lira. Maşallah. İyi ötüyor mu?
Deniz horozu. Çok iyi ötüyor.
Bu İran tavukları ne? Fiyatı?
100 lira.
100 lira. Bunlar çok mu yiyor? Nasıl?
Normal.
Kekliğe de benziyor ya. Yapı civcivleri de aynı öyle şey gibi de. Ha? Ama çok uçuyorlarmış değil mi?
Uçuyorlar. Bir de güzel sesleri oluyorlar.
Ya bağırıyor, ne sesi güzel bilmiyorum. <laughs> Evet. Büyük anaç İran tavukları 100 lira. Denizli horozu bir ötse de duysak ama utandılar. Burası alışık değiller bunlar. İlk defa çıkıyorlar dışarı.
Korktular şu anda.
Vallahi neyse. Biraz sonra pazarın hakimiyiz biz demeye başlarlar. 120 lira İran tavuk.
Kümesten ilk defa dışarı çıktı bunlar.
Öyle. Oy, oy maşallah. Şuradan devam edelim. Oy oy oy. Burada değişik değişik civcivler var maşallah. Asroplardan, kel boyunlardan. Abi senin mi bunlar?
Aynen abi.
Nedir fiyatları?
25-30 o civarlarda değişiyor abi.
Abi hangisi kaç para? Video çekiyorum ben. Bunları YouTube'a yüklüyorum da.
Ha, İran tavukları 25-30 küçüklü büyüklü. Gel.
İran tavuğu şunlar mı ya?
Hı hı, evet 5 tavuklar.
Kaç para dedin? 25?
25 lira 30 lira.
Ha, ne kadarlık mesela? Ne kadar zamanda o hale geliyor?
Ortalama 2 aylık, 1,5 aylık.
2 aylık. Ha. Ben de kuluçka makinesine attım da bir 3-5 ne çıkacak bilmiyorum da bakalım.
Artık kel boyunlar, maviciler 30'ar lira.
Ha. Evet. Bunlar 30 diyorsunuz. Bunlar da et civcivi.
Etlik civcivlerimiz var. 10 lira 15 lira. 2 boy.
Nasıl yani? Ne?
Haftalık 15 günlük.
Ha, 15 günlükler kaç dedik?
15 lira.
15 lira. Bir haftalıklar 10 lira.
10 lira.
Etlikler güzel maşallah.
Bir aylık gazlarımız var. 40 lira.
Kazlar 40 lira. Nedir abi bunların şeyi?
Linda
Lindalar böyle şey oluyor mu ya? Sırtı yeşil oluyor mu?
demek ki oluyor.
Allah Allah. Bunlar kendin mi?
Kendim.
Ha, kaç tane var Linda?
10 tane.
Kaç dişi kaç erkek? Ben de kaz yapıyorum da ondan.
Onu bile abimin de şu anda ben kaça kaç olduğunu bilmiyorum yani.
Ha, işte bunların en kötü tarafı tüy yeme.
Evet.
Sıkışık şeyde tüy bırakmıyorlar.
Evet.
Farklı renklere karşı bir şeyleri var. Mesela ben de lindalar çıktığı zaman Fransızların tüyleri, Fransızlar böyle kırmızı şey yeşilli gibi.
Hı hı.
Onlar sapsarıydı. Kim farklı renk ona çullanıyorlar. <laughs> Ha, hepsi aynı renk olunca işlerinden bir en zayıfı buluyorlar yani.
Doğrudur.
<laughs> Bunlar da 40 lira.
Doğru doğru. Evet.
Bunlar da herhalde bir 3 hafta var en az.
Var, bir aya yakın.
Ha, evet. Bunlar ne abi?
Astrolog horozlarımız var, köy horozlarımız var.
Astrolog, siyah astrolog. Bunlar ne kadar diyorsunuz astrolog horozu?
50'şer lira bunlar abi.
Neyse abi hiçbir şey değil ya vallahi yazık ya. Yem gerçi ya tabii pahalı bulur.
Öyle olduğu halde müşteriler hala pahalı görüyor yani.
Ya abi her zaman öyledir ya. Şu lohmanlar herhalde.
Lokmanlarımız 35 lira.
Şu Roroz mu?
Hır horoz 70 lira.
O ne kadar? Roroz 70, lohmanlar 35 lira.
35 lira.
Abi bunlar hindi mi ya?
Hindiler var. Bir haftalık 25, iki haftalık 30 lira.
Bir haftalık 25, iki haftalık 30 lira.
30 lira.
Nasıl, talep var mı?
Pek sayılmaz abi ya. İç açıcı değil.
He. Peki hindiler kendinizin mi?
Kendimizin kendi çıkarmamız.
Evet, 35'ler 75'miş. Kaç hindi var abi senin?
3+1.
Ha iyi maşallah, iyi, bayağı yumurta çıkmış ya.
Kanat. Evet, çıkıyor maşallah.
Makine atıyorsun herhalde.
Evet.
Ha. Bunlar da makineden kendin çıkardın.
Aynen.
Astroloplar var. Bu civcivler ne kadar abi fiyat olarak?
Astrolog var. 10 lira, 8 lira o civarlarda. Bir haftalık.
Bir haftalık civarı, evet.
Aynen bir haftalık.
Bunlar siyah astrolop herhalde.
Hı hı, aynen.
Bunlar karışık civcivler. Bunlar da 10 lira, öyle mi?
Karışık köy civcivi. Aynen.
Ördekler ne dedi abi?
Ördekler de 10 lira.
10 lira. Onlar da senin.
Benim abi.
Renkli Pekin de varmış. Öyle renkli renkli. İyi maşallah. Bunların kötü tarafı suyu mahvetmeleri.
Aynen.
İyi abi, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın cümlemize.
Allah bol müşteri nasip etsin diyelim.
Amin amin cümlemize.
Evet, burada Hintler. <coughs> Hint tavuğu, Hint civcivi, Hint horozu. Süleyman abi, horoz senin mi ya, Hint horozu? Ne kadar abi fiyat? 350. Ha maşallah. Lan? Pazarın bağlısı sen misin lan yoksa? Hay maşallah. Tavuğu ne kadar abi?
Abi tavuk civcivlerle satıldı. Civcivler satılmadıkça tavuk sat.
Yok canım, soruyorum ben ya, ben civcivleriyle beraber mi?
150 lira abi. Hayır. Civcivleri tanesi 40 lira.
Ha.
Ayağını bağlamıyorum. Hoş geldin.
120, 150.
Yok, ayaklarını bağlamayacağız. 13 taneler.
Aa! Ana bu mu?
Ana bu.
Ya bunlar çok iyi bakıyor civcive ya. Hintler.
Abi senede 3 kere yavrular. Ondan sonra
Uzun sürede bırakmıyor ha. Yoğurma, bir yoğurma diyoruz ya. Benim vardı 2,5 ay hiç bırakmadılar ya.
bak abi. Yeşil göz, kısa gaga.
Evet.
Görüyor musun?
Ben anlamıyorum da işte öyle şey.
Anlamıyorsun.
Yok ben şeye bak, video çekiyorum.
Bak, bak görüyor musun?
Evet. Bu tavuk mu horoz mu şimdi?
Horoz abi horoz.
Ha.
Al sana tavuk.
Vay vay vay. Öyle valla.
Sarılar.
Bak meraklı. Evet. Hadi internete çıkacak hadi. YouTube'a. Selam söyle millete.
Ama şunları verebilirim. Bunlar köy civcivi.
Babaları bu öyle mi?
Hayır, babalar bu değil. Bu başka arkadaş.
Ha, hay maşallah. Tosun. Hele valla.
Yani bu boyu alsak.
Tabii. Evet, 350 bu. 150 tavuk dedin değil mi? 40 lira şeyler.
Bir tane kaldı.
He.
Bir kümes devam etmeniz lazım.
Maşallah.
İyi, gene görüşürüz inşallah bundan sonra. Ha?
Bunlardan mı?
Evet Süleyman abi, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi ne diyorsun bunlara?
Bunlar
Horozları şeyleri doldurdum diyorsun yani.
şu sarı horoz 80 olur.
He.
Şu 50, 50.
Şeyler, Plymouth'lar.
Astroloplar çifti 200.
O maşallah.
Bir tavuk bir horoz.
Ha. Karı koca beraber diyorsun.
Plymouth'lar 30'ar milyon. Hepsi horoz.
Kutlar. Ligorun mu o, tintet mi?
Bunlar tinter. Yumurtlar durumda.
Bunlar nedir?
14 aylık. Onlar da aynı 40 lira.
40 lira. Evet.
Şurada kuluçkalık yumurtalarımız var.
Ay maşallah. Kuluçkalık yumurtalar kaç lira abi şu an?
1.25.
1.25. Normal yumurta fiyatı. Tavşan, hayırdır tavşanı da atmışsın?
Evet. Tavşanlar orijinal. Kızını da getirdim.
Ha? Kızının.
Evet.
Ay anasına ya. Evet, kızının tavşanlarını izin aldı mı ya peki?
O da İstanbul'a gitti tatile. Artık satmama izin verdi.
Ha. Evet, hayvan bakmanın zor yanı bu. Tatil matil adamın elini ayağını bağlar. Hiçbir yere kıpırdayamazsın. Yumurtalar kendin mi?
Bunlar ikisi 60. Yok. Arkadaştan aldım onları.
Nasıl horozu şey iyi mi ya?
4 tane horoz var içinde.
Abi çok horoz da iyi olmuyor da neyse cinsine bir bakarız.
Alacaksan sana uygun bir şey yaparız abi. Ne kadar tavuklar?
Tamam, Allah razı olsun. Şöyle bir devam edelim.
Hangisi abi? Tavuklar. Tavuklar 40 lira.
Evet, tavuklar, lohmanlar 40 lira.
Şurada köy tavukları var.
Ay maşallah.
Gümüşler. Köy gümüşleri.
O güzel güzel. Vay vay vay. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Abi ne diyorsun şunlara?
100 lira ikisi.
Hadi ya. Astrolop mu onlar? Mavi astrolop. Bunlar Hintler. Hintler nasıl fiyat olarak?
Beyaz 150 lira, öbürküler 100 lira.
Boya horoz herhalde değil mi?
Bunlar da aynı yani.
150-100. Yavrular nasıl abi fiyat olarak? Ha?
50 lira.
50 lira.
Siyahlar 70.
Siyahların özelliği de o da
Onlar biraz daha büyük.
Bunlar da Hint değil mi?
Hint hepsi.
Şunlar, onlar da mı Hint?
Bunlar da Hint yavruları.
Bu yavruyla beraber satıyorum anacı.
Evet.
Kaç yavru? 8.
8 tane.
Anaç. Ne diyorsun hepsine?
300 lira.
300 lira, evet. 8 yavru. Bir anaç.
Anaç da genç daha bir yaşında, kestane renkli.
İyi maşallah. Allah hayırlı pazarlar versin. Ben bunları internete yüklüyorum da.
Sağ ol.
Öyle çekiyorum videoyu, pazarı geziyoruz.
Tamam.
Hadi hayırlı pazarlar.
Müşteri talip olursa Süleyman'dan ulaşırsın bana.
Tamam tamam.
Buyurun.
Abi hayırlı pazarlar. Öyle video çekiyorum da pazarı, fiyatları millet merak ediyor.
Evet.
İnternete koyuyoruz. Nedir abi fiyatlar?
Bizim internetlik malımız yok.
Abi internet olursa canım. İnternette millet internete satmıyoruz canım.
50, 60, 70, 100.
İnternette millet bakıyor pazarlar ne alemde diye. Pazara gelelim mi diyor. Bak mesela bu.
Şu erkek 125 lira. Çek şeyini.
Bu Brahma mı ne?
Evet, bırakma. Dövüş horozları var, onları da çek. Aynen, dövüşe de var.
Abi dövüş horozu demeyelim. Hint horozu diyelim. Dövüş dedik mi başka şeye girer.
Ne horozu? Olsun, ne dövüş horozu?
<laughs> Bunlar nedir?
Hint horozu.
Ne kadar fiyatları bunların? Hello.
250'den tut 150'ye kadar.
Abi 150'den 250'ye de. Sen tersten aşağı.
Ya ben tersini söylüyorum.
<laughs> 250'den tut 150'ye kadar.
<laughs>
Evet aşağı doğru iniyor.
Aynen öyle. Köy tavukları var.
Köy tavukları. Ha.
Onlar var.
Onlar ne kadar diyor köy tavuklarına?
50'den 75'e kadar.
75'ten 50'ye kadar diyeceğim.
Ha 50, 75'ten 50.
75'ten 50'ye kadar da köy tavukları var.
Tamam.
Pekin ördeğimiz kaç para?
50 lira.
Dişi mi o? Erkek mi?
Dişi, dişi.
Dişi. Yumurtlar durumda olması lazım. Görüntü onu gösteriyor.
Evet, yumurtlar durumda.
Şu horozlar, pilemutlar
75'ten 100'e kadar. 100'den 75'e kadar.
%75'e kadar.
Aynen.
<laughs> Bunlar 50 lira.
Bunlar 50 lira.
Eyvallah. Hadi hayırlı pazarlar. Evet. Burada da tavşan yavruları, tavşanlar var. Hayırlı. Sakallı şuna ne acaba şunun cinsi? Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Hoş geldin.
Abi video çekiyorum da şunun cinsi ne?
Bu mavi yumurtlayan tavuk.
Mavi, ha mavi yumurtluyor.
Ha, mavi yumurtlayan.
Tavşanlara ne diyorsun abi?
Daha sana ne 30 lira.
Tavşanlar 30 lira. Mavi yumurtlayan tavuk ne kadar?
40 lira.
40 lira. Yumurtlamaya başladım da bu yoksa yarka mı?
Daha yeni daha yeni başladı.
Ha yeni başlayacak. Tamam.
Daha çocuk.
Daha bebek şey çocukluk şeyinde. İyi. Allah hayırlı müşteri versin.
15 gün sonra ya.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Hadi hayırlı pazarlar.
Hadi sağ ol.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi video çekiyoruz, internete koyuyoruz da şöyle fiyatlara bakıyoruz.
Ne söylüyorsun kardeşim internete sen?
Seni çekmiyorum da tavukları şeyleri çekiyorum.
35 lira. Yok.
Onlar bir şey diyorsunuz mu? Çekerim mi? Bak bir şey diyorum.
Mavi yumurtlayanlar 35 lira bunlar. Hazır yumurtlayanlar 50 lira.
Hazır yumurtlayan dediğin şunlar nerede o?
Şunlar yumurtluyor 50 lira.
Onlar da mavi mi?
Hayır.
Normal yumurta.
Evet.
He. Şu horoz ne diyor?
Ha?
Horoza? Şu beyaz horoz ne kadar?
75 lira.
75 lira. Şu beyazlar ne? Tintet mi? Tintet mi bunlar? Bunlar tintet mi?
Valla cinsi bilmiyorum aynen.
Bilmiyorum.
Bir arkadaşım var.
He, onlara ne diyorsun?
40 lira diyoruz onlara.
40 lira.
Aynen.
Taşı önce TRT
Ha? Yok canım, ne fenomen oldu? Fenomen olacak. Ha. <laughs> Hay maşallah. Bırak. Bu biraz şey bir de haşin. Bu ne kadar abi? Cinsi ne bunun? Ha, şey Silivri ve önde dedikleri. Biraz tüy dökülünce tam şey yapamamışız. Ha? Abi.
Kaz yavrularına ne diyoruz abi?
Senin mi o?
Kaz yavrusuna ne diyoruz?
35 diyoruz, 30'a veririz ya. Hay maşallah. Kazlar senin mi abi? Evet. Kazlar. Hay maşallah. Lan! Evet. Tepeli Linda mıdır? Çin midir? Bunları ben pek anlamadığım için. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ha?
125 lira da onlar abi.
Öyle mi? Bunlar senin mi?
Evet.
Ne var cinsleri?
Aynı abi. Hepsi tek yumurtadan.
Şunlar tepeli olunca.
Beyaz, iki tane beyaz var farklı.
Bu Linda mı Çin mi?
Vallahi bilmiyorum onu abi.
Ha, 125. Ne kadarlık bunlar? Kaç aylık?
Abi yarısı bu yılın. 2, 4, şu 6 tane geçen yılın civcivi şunlar.
Ha.
Şunlar da bu yılın.
125 öyle mi?
Şubat'ın, Mart'ın işte Şubat.
İyi bakalım. İyi maşallah. Hayırlı pazarlar.
Allah razı olsun dayı.
Öyle devam ediyoruz.
Yağlandı gözünler dedim. Bir de dediler şu arkasında sivri bir yer var, onu çekive dediler de.
Bunlar mavi yumurtacı. Pazar burada şu tarafta bitti. Bu tarafa doğru geliyoruz. Evet şöyle. Şöyle boyunlar. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Şöyle geliyorsun şunlar hariç. Abi doğrudur ama görüyor. 50 diyor, 50 diyor, 40 diyor. Gitmedikten sonra
Hayırlı pazarlar. Video çekiyorum da. Bu kel boyunlar nasıl fiyat olarak?
40 lira, 50 lira.
40 lira, 50 lira. Horozu?
Horoz 50 lira abi.
Horozu 50 lira, diğerleri 40 lira. Şunlar fiyatları nasıl?
Onlar da aynı abi.
40-50. Şunlar nasıl fiyat olarak?
30 abi.
Bu taraf? Evet, lohmanlar. Kel boyunlar var. Buralar 30. 30 liralık tavukların olduğu yer. Burada. Şöyle devam ediyoruz. Evet evet. 40 lirada bunlar. Tavşan yavruları var. Bunlara ne diyorlar bakalım. Hindi yavrusu da varmış. Oo. Pazarda ördek de varmış. Hindi de var. Şunlara soralım bakalım ne diyorlar.
Tavşan yavruları ne kadar? Tavşan yavruları. 20. Hindiler? Hindiler ne diyorsun?
25 abi.
3 haftalık falan var herhalde. Ördekler?
10 lira civciv 5 lira.
Ha şunlar 5 lira. Bu kendi çıkımın mı? Ne bunların cinsi ha?
308 lira.
Ha. Yumurtasını nereden buluyorsun ya?
Sağ olasın. Vallahi koşturmaca.
Ördek ördek.
Hadi Ömer.
Ördekler senin mi? Onlar ne kadar? 40 lira 50 lira ördekler de böyle. Civcivler 5, roslar 5 dedi. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Aleyküm.
Bıldırcınları getirmişsin abi.
Getirdik abi.
Bitti mi işler tarlada?
Bitmez abi bizim.
E ne gelmişsin hani normalde gel bir daha gidiyorsun gelmeyeceksin diyordun.
Vallahi ilacını attım.
Ha.
Dedim bir hafta bir ilacın şeyi geçinceye kadar bir gideyim bir.
Dinlene olsun. Şimdi ne var sende ilaç? Attın. Biraz mı?
Biraz ilacı işte.
Haftaya falan bitiyor mu?
Vallahi bilemeyiz abi.
Ermesinin şeyi ne kadar var?
7 günlük ilaç attım. Haftaya cumartesi başlayacağım Allah'a izniyle.
Toplamaya. Hadi hayırlısı inşallah, hayırlı müşteriler. Bıldırcınlara ne diyorsun abi?
10 lira 10.
Bunlar herhalde bir aylık var rahat.
15-20 güne yumurtaya başlar. Bir ay geçer.
Şu civcivler ne kadar?
15.
15 lira. Bu neci bunların cinsi?
Dövüşler var, paşalılar var, cüce koçun var, 45 var.
Ha, değişik cins. Anladım. Cins civciv yani.
Evet.
Şunlar nasıl?
Onlar sırf dövüş orası.
Hadi be.
Evet.
Hint yani. Ne kadar bunun fiyatı?
15.
İyi de horoz diyorsun. Belki tavuk çıkar. Horoz olduğunu emin misin yani?
Yok ne horoz abi, Allah ne verdiyse horoz mu olur?
Ha, Hint diyecek. <laughs> Dövüş horozu değil. Genel itibariyle dövüş horozu diye geçiyor diyorsun.
Tavuk olursa iyi işte.
Yok canım ben.
Kurta yatar, civciv çıkar.
Tabi tabi. Bunlar ne?
Renkli mi olsun? Cüce koçun var, 45 lira.
Onların fiyatı 15.
15.
Bunlar 15. Tamam. Eyvallah, hayırlı pazarlar. Evet Erhan Bey.
Evet abi.
Isparta civciv. Abi neresi bunun civciv ya? Civciv diye şey yapıyorum.
Civcivler yan tarafta. Bunlar tavuk.
Bunlar anaları mı?
Bunlar anaları.
Bunlar anaları, bunlar danaları.
Bunlar yavruları.
Ay maşallah. Kaça aldın sen bu şeye değil mi bu? Pirinç ne diyorlar buna?
Pirinç kabuğu.
Çeltik kavuzu.
Ha, servis tavuk.
Ha, çeltik kavuzu. Çok iyi diyorlar nem alma falan filan.
Çok harika.
Nasıl bir
Ben civcivlerin altına koyuyorum. Kupkuru.
memnun musun?
Ben memnunum. Tavukların altına da koydum.
Çuvalla alıyorsun öyle mi?
Tabii kireçlenmiş.
Dışarıdan mı getirtin? Nasıl yapıyorsun?
Valla burada bir arkadaş getirmişler.
Kaçtan aldın?
Ondan aldık. Kireçlenmiş 33 kiloluk çuvalını 60 yani.
Çok abi civcivlerin altında çok harika oluyor.
Hayırlısı. Ya ben getirtecektik son anda şey çıktı. Yoksa fiyatı ben İstanbul'dan getirtiyordum da.
Abi sadece mesela saman ediyor. Samanın duruşuna bak, bir onun duruşuna bak.
Yok yok canım, saman da şey olmuyor. Bu iyi nem açısından iyi diyorlar da.
Çok harika. Sürekli kuru oluyor altları. Civcivler ıslanmıyor, şey olmuyor.
Bir çuval ne kadar gider?
Abi vallahi
Bak hayvan bakımını ne kadar zaman değiştiriyorsun diyen sana.
yani onu kullanman lazım abi. Yani şimdi herkesin kullanımına göre değişir.
Öyle mi?
Yani sürekli sirkülasyon oluyor. 7 7.
Etlikler ne kadar?
8 lira abi bir haftalık bunlar.
Ha maşallah.
Evet, etler.
Onlara da kavuz koydun öyle ya. Hepsi kavuzlu.
Abi süper. Etler değilse şu vaziyette şıpır şıpır tüyler bozulurdu.
Şunları 8 lira lan. Şunları
8 lira bir haftalıklar. Bunlara ne dedin?
Onlar 7 lira abi.
Bunlar kendi çıkımın herhalde öyle mi?
Yok onlar da hazır abi. Saso, atak, kendi karışık onlar.
Ha.
Kendi çıkımlarımız burada. Kel boyun mavisi.
Bunlar kendi. Şunlar Saso.
Bunlar atak mı?
Evet, kel boyunlar var. Bunlar ne diyorsun? Kendi çıkımlarına.
Kendi bunlar 10 liradan veriyoruz abi bunları da.
He, maşallah.
Kel boyunlar, orijinal kel boyunlar.
Evet. Bunlar saso mu ya?
Altı üstü bir hafta hiç sıkıntı yok.
Erhan Bey. Şunlar saso mu?
Sosu abi.
Onlar ne kadar?
Ha?
Bir hafta 10 günlük, 10 günlük var herhalde rahat.
20 günlük abi bunlar.
Ha, ne kadar?
12 lira bunlar.
12 lira. Tabii şey gibi hızlı gelişmekler ki.
Abi tavuklar 35'e var, 40'a var, 50'ye var abi değil.
Evet. Çeltik kavuzu öğrenmiş olduk. Abi sen ne diyorsun Igor şeylere, lohmanlara?
Roman Brown. Bunlar toplanırsan abi tane 35'ten.
Abi ben video çekiyorum ya. 35 lira. Ha.
Toplu.
Yumurta da tabii.
Tabii tabii.
Bir yaşından falan mı?
Bir yaşında. Biz kendimiz civcivden büyüttük bunları.
Bir yaşında. He.
Geçen sene Haziran'da aldık. Haziran'da aldık.
Anladım. Evet. Adamın ayağı bak.
Şimdi kümes işini bırakacağız diye hani artık yapamayacağız diye.
Anladım. Anladım. Anladım.
O yüzden hani rafta gelen biri değiliz ya. Bu hafta satacağız, bitti.
İnşallah. Hayırlısınız bakalım. Var mı bunlar?
Sattık da biraz 14 tane kaldı.
Nasıl? Ha, kaç tane vardı?
23 tane vardı.
İyi maşallah. İyi maşallah. 35 diyorum öyle mi?
35. Yani da hepsini alacaksan 32'ye 33'e falan geliyor toplu.
Ha. Anladım. Tamam. Tamam. Evet. Lohmanların fiyatı da böyle arkadaşlar bir yaşında. Allah hayırlı müşteri versin. Hayırlı pazarlar.
Teşekkürler.
Evet. Geldik burada. Buranın şeyi bekçisi bu. Arabanın içinde. Ha, maşallah. Bu da bizim pazar. Duruyor musunuz buna hala? Maşallah. Evet. Pazar böyle. Pazarı bitirmiş olduk. Hayırlısıyla. Şimdilik durum bu. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Pazar hakkında da, fiyatlar hakkında da genel bir bilgi edinmiş olduk yani, görüntü böyle. Vatandaşlar böyle. Tabii Linda dediği yavrular Linda değil. Onlar Linda değil.
Lindalar öyle olmaz. Değil mi lan Lindalar? Biz Linda biziz de. Sarışınlar, bebekler. Ama inşallah.